Değerli anne babalar, sevgili öğrenciler, bugün sizlerle verimli çalışma konusu üzerinde duracağım. Çok sevdiğim bir sözü sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. Hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Verimli çalışmak, çok çalışmak demek değildir. Verimli çalışmak, planlı, programlı bir şekilde başarıya gitmektir. Başarılı çalışmalar yapmak, verimli olmak için nelere dikkat edeceğiz? Aile olarak, öğrenci olarak bize düşen görevler nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Birincisi, başarmak için verimli olmanın birinci şartı planlı olmak, plan yapmak. Planlarımız sevgili öğrenciler günlük olacak, haftalık, aylık ve yıllık olması gerekiyor. Bu çalışmamızda daha çok günlük plan üzerinde duracağım. Planlarımızın özellikleri nelerdir? Neler olması gerekli? Planlarımız bir defa gerçekçi olacak. Yani uygulanabilir olacak. Bireysel olacak. Bireysel demek her ailenin çalışma saatleri, çalışma şartları, yemek saatleri farklıdır. Dolayısıyla her aile kendi planını kendisi yapması gereklidir. A öğrencinin planını B öğrenciye uygulayamayız. Dolayısıyla biz buna planların bireyselliği diyoruz. Şimdi sizlerle örnek bir plan çalışması paylaşıyorum. Siz bu ya da buna benzer bir plan yaparak yapmış olduğunuz planı mutlaka çalışma odasına asmanız ve onu takip etmeniz gereklidir. Planları bazen de güncellemelisiniz ve veliler olarak da bu planları takip etmelisiniz. İkinci şartımız, verimli olmanın ikinci şartı çalışma ortamı. Fiziksel ortamlarda verimli çalışmayı büyük oranda etkilemektedir. Fiziksel ortamlara da dikkat etmemiz gerekir. Bunun için en uygun her öğrenciye bir çalışma ortamının sağlanmasıdır. Eğer bu uygun çalışma ortamı sağlanmıyor ise evin bir köşesi çalışma alanı olarak belirlenmesi gerekli. Peki bu odalardaki fiziki özellikler neler olmalı? Birincisi, odanın ısısı 16 ile 19 derece arası. En uygun renk kırmızı olması. Kırmızı seçmemizin sebebi bizi harekete geçirmesidir. Yine odamızda afiş, poster ve buna benzer dikkatimizi dağıtacak fotoğraf, poster olmaması gerekli.
Beyaz ışık olması ve ışığın masaya geliş açısı ayarlanmalı. Odada bir saatin mutlaka olması planın takip edilmesi adına gereklidir. Odada ders esnasında öğrenciden başka kimsenin olmaması. Eğer evin bir köşesi ders çalışma alanı olarak oluşturulmuş ise televizyon kesinlikle açılmaması, aile bireylerinin o esnada yüksek sesle konuşmaması gereklidir. Çalışma masasının pencereden uzak olması şarttır. Çünkü dikkat dağınıklığı olmaması adına masanın pencereden uzak olması gereklidir. Yine çocuğun çalıştığı masa ve sandalyenin de ergonomik yani rahat olması gereklidir. Masada çocuğun çalışma masasının üzerinde eşya olmaması, havalandırmanın olması şarttır. Bir diğer verimli olmanın şartı motivasyon. Motivasyon kelime olarak harekete geçirme, hareket ettirme anlamına gelir. Kısaca motivasyon bizim iç enerjimizdir. Yani iç enerjimizi ders yapmak adına ortaya çıkarmaktır. Bunu yapmak için bazı küçük dokunuşları yapmamız gerekir ki motivasyonumuz sağlansın, verimli bir çalışma yapalım. Ne yapmamız gerekiyor? Birincisi aç karnımıza çalışmaya başlamıyoruz. İkincisi yemekten hemen sonra yine çalışmaya başlamıyoruz. Bunlar bizim motivasyonumuzu düşürebilir. Yine çalışma masamızda aynı anda iki ders etkinliği materyali olmaması gerektir. Bu da bizim motivasyonumuzu düşürür. Sadece matematik dersi yapıyor isek sadece matematik dersi ile ilgili ders araç gereçlerinin olması yeterli. Bunun dışında masanın üzerinde herhangi bir araç gereç dikkat dağıtacak kalemlik, başka derslerin kitapları, defterleri, bardak, makas ve buna benzer hiçbir şeyin olmaması şarttır. Masamızda sadece o dersle ilgili, o çalışmayla ilgili etkinliklerin olması gereklidir. Yine çalışma motivasyonumuz için çalışma süresi de çok önemlidir. İlkokul düzeyindeki çocuklarda maksimum ders dinleme, ders yapma 20 dakikadır. Biz 35 dakika olarak burada bir süreyi aldık. 15 dakikalık dinlenme araları yine bize motivasyonumuzu sağlayacaktır. Çalışma esnasında yine motivasyonumuzu düşüren bir sebep de çalışma esnasında yeme, içme gibi etkinlikleri yapmayacağız. Çünkü bir taraftan çekirdek çıtlatıp bir taraftan ders çalışırsak motivasyonumuz, dikkatimiz dağılacak. Yine bizi güçlü tutacak, motivasyonumuzu arttıracak, notlar tutarak öğrendiğimiz, öğrenmekte olduğumuz konuyu daha iyi öğreniriz, daha mutlu oluruz. Dolayısıyla not tutmayı bir alışkanlık haline getireceğiz. Çalışma ile ilgili motivasyonumuzu arttırırken çalışma ile ilgili kendimize ödüller vermeliyiz. Bu ödülleri kendimiz verebileceği gibi ailemizden, anne, baba ya da kardeşlerimizle de birlikte konuşarak bu ödülleri koyabiliriz. Örneğin matematikten sayfa 80'den 82'ye kadar şu iki testi yaparsam çok sevdiğim oyunu 15 dakikalık arada oynayacağım şeklinde ödüller kendimize verirsek iç motivasyonumuzu güçlendirmiş oluruz. Dolayısıyla da verimli bir çalışma ortaya koymuş oluruz. Aileye düşen görevler, sevgili anne babalar, verimli çalışmada tabii ki sizlere de görevler düşmekte. Çünkü aile tutumları çok önemlidir. En ideal aile tutumu demokratik aile tutumudur. Demokratik aile tutumu sadece verimli çalışmada değil, çocuğun davranışlarının şekillenmesinde rol model açısından da çok önemlidir. Dolayısıyla demokratik aile tipi uygulayan ailelerin çocukları verimli çalışmakta ve başarılı olmaktadır. Otokratik yani baskıcı ailelerdeki çocuklar ise çalışıyormuş gibi yaparak çalıştıklarını görürsünüz ancak verimli bir çalışma olmaz. Bizim meşhur bir atasözümüz var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Atı zorla dereye götürebilirsiniz ama zorla su içiremezsiniz. Evet sevgili öğrenciler, sizler de ailelerinizin dediklerini yapmanız gerekiyor. Verimli çalışmak için anne babalarınız sizler için bütün olanaklarını sundukları halde bazılarımız biz dersleri yapmada, üzerimize düşen görevleri yapmada eksik kalıyoruz ve bu da başarısız, verimsiz bir çalışmaya sebep oluyor.
Gevşek ve tutarsız davranan ailelerin çocukları da yine verimli çalışma elde edemiyor. Bu sebepten demokratik aile tipini uygulayarak verimli çalışmaya katkıda bulunmamız şarttır. Evet, buraya kadar saymış olduğumuz plan, çalışma ortamı, motivasyon ve aileye düşen görevler eğer yerine getirilirse başarı kaçınılmazdır. Başarı sihirli bir değnek değildir. Hiç kimse başarıyı başta okumuş olduğum gibi elleri cebinde elde etmemiştir. Çalışarak, çalışarak, çalışarak. Toplumumuzun bilgiyi üreten, işleyen, sorgulayan, araştıran, analiz ve sentez yapabilen bireylere ihtiyacı vardır. Sevgili öğrenciler, başarmak hepimizi mutlu eder. Geleceğimizi garanti altına alır. Bizi umutlandırır, bizi sevindirir. Dolayısıyla verimli çalışmaya hemen ama hemen başlayalım. Başarısızlıklar bizi yıldırmaması gerekiyor. Bakın bu karikatürde birinci merdivende başaramayacağım deyip küserseniz olmaz. Başaramam, başarmak istiyorum, nasıl başarabilirim, deneyeceğim, başarabilirim ve başaracağım ve en sonunda başardım diyor. Bugün siz hangi basamaktasınız? Bunu düşünelim ve basamakları hızla ilerlemeye başlayalım. Evet, Balzac'ın bu sözü de çok güzel. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır. Evet sevgili öğrenciler, değerli veliler, verimli çalışmanın, başarılı olmanın ön şartı bunlardı. Hepimiz bunlara dikkat ederek başarıyı elde edelim. Herkese iyi günler.